MaçVVakti kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Müthiş bir maç, müthiş bir gün. Çok mutluyuz, gururluyuz. Dün benim için kendi adıma konuşuyorum. Galatasaray pastayı yaptı. Üzerine de bugün Karabağ o şeyi koyacak, çileği koyacak inşallah diyorum. Çok mutluyum, çok umutluyum. Türküz, hepimiz Türküz. Biz de sizler gibi Türküz. Siz nasıl Galatasaray, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş destekliyorsanız biz de hep beraber bir olup Karabağ destekliyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. İnşallah daha da başarılı olacağız. Madem Türksün, gösterirsin Karabağ diyorum. Alkışlıyorum Karabağ bugün.
Ver coşkuyu.
İnşallah bugün coşku verecekler. Kopenhag falan çerçöp arkadaşlar. Ben Karabağ'a yüzde yüz güveniyorum. Türk'ün gücünü Avrupa'ya her geçen gün gösteriyoruz. Benfica'da olduğu gibi, Portekiz'de olduğu gibi bugün de Azerbaycan'da saplamaya devam haklı kardeşlerim. Sizlere güveniyorum.
Galatasaray pastasını yaptı. Karabağ inşallah kremasını, çileğini koyacak. Biz de Fenerbahçe'de yarın inşallah şöyle bir soslayacak üstünü, şöyle bir üstünden. İnşallah, inşallah diyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Karabağ müthiş bir oyunla ilk maçını kazandı. Bugün altı puan, altıncı puanı için çıkacak. İnşallah gönlümüzde Karabağ'ın kazanması var. Dün Galatasaray, bugün Karabağ. Yürüye dur Türkiye diyorum. Yürüye dur Azerbaycan diyorum. İnşallah hep beraber güzel günlere diyorum. Sungur'a lafı bırakıyorum.
Her zaman derim. İki devlet, tek millet. Biz birik. Sıkıntı yok. Karabağ her zaman kalbimizde. Çok beğeniyorum. Mükemmel oynuyorlar. Kopenhag mı, Suit'i mi? Yakşı kardeşlerim, şu Suitlerini geldikleri yere gönderelim diyorum. Haklı kardeşlerim, abone olmayı, beğeni atmayı, videolara yorum atmayı e, unutmayalım. Biz sizler he ya bir elli bin yapalım şu kanal, bir elli bin yapalım sizin desteklerinizle.
Şu kanalda elli bin yapmayalım mı ya? elli bin abone.
E, siz bize destek verdiğiniz sürece biz Karabağ'ın her maçında varız. Hiç sıkıntı yok. Arz talep her zaman, her zaman saldır Karabağ.
Bu arada arkadaşlar Kick yayınlarımız oluyor artık. Kick platformunda da varız, canlı yayınlarımız. Her gece genelde canlı yayınlarda oluyoruz. Orada da bizi desteklerseniz çok seviniriz. Açıklama kısmında ve yorumlarda Kick platformunu sabitleyeceğiz. Bağlantıya tıklayarak bize abone olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Maç içindeki aksiyonlarla devam ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Bas kardeşim.
Pueskas.
Yakşı kardeşim benim, yakşı kardeşim.
Helal olsun.
Şimdi
Yakşı kardeşim, sapla yakşı
Müthiş aldı, müthiş aldı.
Karabağ gelişiyor.
kardeşim.
Gol!
Allah'ım.
Aa, yana
Yan ağlara vurdu ya.
Ya yakşı kardeşim ya.
Zubir vurdu.
Kim vurdu bu? Zubir mi?
Yan ağlarda.
Zubir abi, bu adam müthiş bir oyuncu. Çok beğeniyorum. En sevdiğim oyuncu. Bugün iki tane tıklatacak.
Kurban Kurbanov çok heyecanlandı o
Rahat olun.
Zubir, bir de bunlar kanat bekleri vardı ya, onun adı neydi?
dakikalarda. Pueskas'ın hatası.
Andre miydi? Andrade miydi?
Andre Andrade.
Arkadaşlar siz biliyor, Andrade o da çok iyi topçu. Ben bayağı beğeniyorum.
Zubir topu aldı.
İnşallah o da bugün güzel işler yapacaktır ya.
İşte Zubir böyle vuruyor ama.
Zubir yakşıydır ha. Yani Ronaldo.
Geliyor mu beyler?
Çıkardı. Dönen top sağ kanada geliyor.
Karabağ, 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 Karabağ
Zubir Karabağ'da.
Allah!
direkten döndü.
Gol!
İşte bu. Kim attı onu?
Yeah!
Zubir mi soktu? Zubir soktu.
Zubi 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 zubi.
Zubir soktu bunu.
Azerbaycan, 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 Azerbaycan,
Azerbaycan, Azerbaycan, Azerbaycan, Azerbaycan,
Yemin ederim
Azerbaycan,
Azerbaycan.
tüylerim diken diken ya.
Azerbaycan.
Gururdan. Üç renkli bayrağınla Mesut yaşa diyorum.
Tribünlerde büyük sevinç var.
Üç renkli bayrağınla Mesut yaşa. İnşallah.
Benim ha
Çık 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 çık.
Tekrar izleyeceğiz.
benim Türk bayrağı nereye gitti diyeceğim, şunun içindeymiş.
Atak başlangıcı da sol kanattaydı.
Çok
İlk atak
Siz, sizinki
gururlandım ya.
Zubir'le atak başlamıştı.
ortada ya, ben karıştırdım onu, şöyle göstereyim yapacaktım. Benimki buradaymış.
İzliyoruz burada Duran.
Onlar iki üç renkli olsun, üç renkli bayrağınıza Mesut yaşayın arkadaşlar ya.
İşte bakın kaleye doğru
Ya ama iki dakikadır, iki dakikadır müthiş
Biz bile Mesut yaşıyoruz.
direkten geri gelen topu tamamlayan kaptan Zubir.
bir baskı kurdu Karabağ. O golü hissettiriyordu.
Offside yok.
Hissettirdi, sapladı yani. Hissettirdi, sapladı.
Kardeşim bu azerbaycan.
Farklı açılardan görüntüleri tekrar ekranda.
Havaya girdin mi koyar geçer.
Koyar geçer, acımaz.
Neymiş? Kopenhag'mış. Vay.
Wow.
Neymiş?
Neymiş?
Dikkat olun.
No.
Suiti'ymiş.
Danimarka takımıymış.
Vay.
Wow.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kalecilerin isimleri aynı mı ya?
Çıkaramadı.
Bizim kaleciyle onların kalecinin ismi.
Direkten gelen topu Zubir tamamlıyor.
Çok yakın geldi.
Ne dedi ki? Hatırlayamadım.
Konstantiki mi dedi? Öyle bir şeyler dedi.
Ben onu bu Konstanski aldı içine.
<laughs> Doğru.
Konstanski aldı içine.
Doğru.
Vallahi çok keyif oldum. Dün Liverpool'a sapladı.
bir sıfır önde Karabağ Kopenhag karşısında.
Bugün azerbaycan saplıyor kardeşlerim benim Karabağ. Ben çok keyif oldum. Sen?
Geliyorlar. Tehlikeli geliyorlar.
Beraberlik arıyor Kopenhag ve top yandan dışarıda Elyounoussi.
Aa iyi kaçtı. İyi. Oğlum spikere bak la. Vallahi bizim golde daha az heyecanlandı.
Elyounoussi ile gole çok yaklaşıyor Kopenhag.
Adamların golünde iyice sanki atar gibi. Tövbe estağfurullah. Geçen maçta da bayağı bir kıradı Azerbaycanlılar spikeri.
İkinci Şampiyonlar Ligi
Haklılar.
Bu maçta da enteresan yani.
maçında ilk golünü kaydetti kaptan Zubir.
He ya. Bizim golde bu kadar sesi çıkmıyordu.
Vallahi.
<clears throat> Hemen buradan bu platformu kınayalım arkadaşlar.
Az önce izliyoruz uzun top Elyounoussi. Robert ortaya bıraktı.
Neyse büyüklük bizde kalsın, boş ver.
Hadi hadi tamam, büyüklük bizde kalsın, sıkıntı yok.
Elyounoussi vuruşu son derece müsait bir pozisyondu
Sen heyecanlandın mı?
Neydi ya?
ve top böyle yandan dışarı gidiyor.
Sapladık ya.
Tabii ki heyecanlandım oğlum. Sapladık geçtik ama ben sakin kalıyorum.
Müsait bir golü kaçırdı Kopenhag Elyounoussi ile.
Dünkü Galatasaray maçı yaptığım totemin aynısı. Konsantrasyonu bozmadan doksan dakika full konsantrasyon oynamamız lazım.
Duran, Zubir, Zafer Guliyev solunda, Kaptan Zubir.
Kopenhag falan çerez gelir Karabağ. Bir saplar geçerik bunlara.
Şimdi Zubir,
En azından bunu biliyorum.
Çok iyi çıktı biliyor
Aha,
Zubir orta alana doğru
musun?
aha,
Müthiş
gönderiyor.
aha, aha.
geliyoruz.
Yeni
Sağ kanat, sağ kanat.
Geliyor Karabağ.
Messi mi bu?
Çok
Sağda
Messi mi bu?
iyisin.
Kaşçuk boş.
Anam.
iki sıfır oldu beyler.
Topu aldı. Silva'nın üstüne yaptı.
Hazırlanın.
Vur lan.
Kaşçuk geliyor.
Sapla lan.
Kaşçuk vuruyor kaleci
Ah be.
Ay!
Kotarski.
Abi çok iyi geliyorsun ya.
Çok iyi vurdu. Kaşçuk, kaleci Kotarski de aynı güzellikle kurtardı.
Devam eder miyiz ya? Top bizde de.
Ederiz ederiz.
Belki gol olur ya.
Zubir, Kali,
Haydi beyler, haydi beyler. Geriye dönme işte.
Medina.
Oğlum Kopenhag'a top göstermedik lan.
Çok tatlı, çok temiz oynuyor.
Yerden bir top. Gelmedi. Mukoko, Larsson, Zague, Pereira,
Karabağ da bizim kardeşim. Azerbaycan da bizim.
Dayı bizim Fener'i kapatıp Karabağ mı yapsak ne örsek ya?
Kotarski.
Bizi, bizi bünyenize katar mısınız ya?
Sol tarafa doğru dönüyor Lopez.
Bu nasıl bir winner'lık ya?
Birleşsek mi değil mi
Lopez.
<laughs> Aynen.
kulüpler olarak Karabağ'ı buraya?
Aldık aldık beyler, gol geliyor,
Geliyor,
Aa çok iyi çok iyi,
gol geliyor.
geliyor.
Silva götürüyor.
devam devam devam.
Yapıştır lan.
Arka direk.
Silva ceza sahasına
Vur kafayı.
Evet.
yaptı.
Hayır be, hayır be.
Çok.
Zubir.
Vuruyor, Kotarski golü izin vermiyor.
Allah ya. Abi maç bitmişti.
Dalga dalga gidiyor Karabağ ama kaleci Kotarski'ye takılıyor.
Biz niye bu kadar şanssızız ya?
Portas bir şey yaptı tuttu ya.
İşte Silva.
Şunu nasıl çıkarttın oğlum?
İşte kafa vuruşu Zubir.
O tarz
İşte
Abi çok iyisiniz,
burada.
kurtarış.
müthişsiniz, bozmadan devam. Bam bam bam.
Koyun geçin şu su itlerini havlatak.
Çok önemli.
Lan vur lan, lan yapıştır lan otuz iki metre lan anam.
Şimdi Cafer Guliyev.
Oha!
Orta içeriye
Lan
Aldı
Tamam sakin.
doğru
yapıştır,
sandım ya.
karşıladı.
yapıştır.
Dönen top. Alamadı Duran.
Of.
Uzaklaştırılıyor top savunma tarafından ve sağ kanattan.
Dikkat dikkat beyler. Medine al onu.
Şimdi Larsson hareketlendi.
Ye onu oğlum. Öldür onu.
Larsson.
Ne diyorsun oğlum o?
Aradan gelen Cafer Guliyev kalecisine doğru döndü hemen.
Yer onu. Hızlı çık, hızlı çık bak beş kişi basıyorlar. Yapıştır abi bir tane daha.
Koçarski. Taş çok yükseldi, vuramadı.
Oğlum.
Suzuki.
Suzuki ne oğlum, araba mısın, topçu musun?
Lerager.
Top musun?
Verin şu topu bize.
Lopez.
Şey misin le?
Top.
Yani.
Orta şansı.
İ- İri yapılı adam bence.
Top musun?
Elnur Muhsin'in ortası.
<laughs> Suzuki.
Çık çık hızlı çık.
Koçarski'ye kalan top.
Hızlı çık, hızlı çık. Haydi beyler lütfen şu ikiyi bir atalım, bir rahat rahat izleyelim.
Lan çıkar ya.
Lerager vuruyor.
Tamam bir şey yok bir şey yok.
Kalecide kaldı Koçarski.
Sakin.
Yalnız bir şey söyleyebilir miyim?
Bak spiker.
Bu spiker.
Lerager ve Koçarski.
Bak.
Nasıl heyecanlanıyor abi? Sen nasıl Türksün ya?
İddia mı oynadın oğlum Kopenhag'a, ne yaptın ya?
Suzuki.
Şeref neyse küfretmeyeceğim ya. Biraz kendim frenlemeyi düşünüyorum.
Delani.
İzleyenler de ayıp olmasın diye.
Ya biz şut çekerken öyle demiyor.
Şimdi yerden pas.
Bak geliyor.
Sağ kanatta Kaşçuk hareketlendi. Top çok hızlı. Sonuç kullanıldı.
Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim.
Oo çok iyi çok iyi.
Geliyor top.
Bravo bravo bravo.
Savunma uzaklaştırıyor.
Tamam olur böyle.
Su serpti içime ya.
Futbol. Futbol böyle bir şey.
Son derece kritik bir an.
Kaçacak abi.
Şans da bizimle.
Kaçıracaklar.
Bu pozisyonlar gerçekten çok rahat vurdurduk adama kafayı.
Ve kullanım atışını Karabağ kullanacak.
Arkadaşlar ikiye atmazsak adamlar atacak. Bak Şampiyonlar Ligi böyle dün
İşte pozisyonu izliyorsunuz.
Offside'miş ki.
Galatasaray'da aynı şeyler dedim.
Offside'miş ki.
O vurmuyor şu an.
Yok.
Arkadaki vuruyor, vurmuyor.
Ha doğru.
Offside değil de.
Yükselip kafayı vuran Pereira.
Of.
İnşallah biz atarız ya.
Neyse bozuldu.
Yemeden atak da gerisi önemli değil.
Vicario üst direkten geri geldi.
Kalbim küt küt atıyor biliyor musun?
Uzaklaştıran orada Vicario'ydu.
Lan direkt.
Hadi oğlum son on dakika dayanın Karabağ. Dayan Karabağ.
Lopez çok tehlikeli bir serbest vuruş kullandı.
Hadi canınızı yerim gobeller. Bizim uşak.
Bir kez daha ceza sahasına
Aman aman
Gene geliyor lan bunlar.
indiriyor.
aman.
Bir
Ana lan.
Aferin.
Oğlum.
kalecide kaldı.
Tamam bir şey yok. Yok bir şey yok.
Çok kötü vurdu biliyor musun? Üstüne vurdu Allah'tan kalecimizin ya.
Johansson vuruyor.
Vursun üstüne vursun.
Allah'tan diyorum işte yani.
Koçarski.
Çok fazla post fırsat veriyoruz. İkinci yarı özellikle. İlk yarı çok iyiydik ama.
İlk yarı taş gibi top oynadık. Kardeşim de şu voleyi o altı Kovacic'in de vurdurmayacaksın.
seksen üçüncü dakika.
Evet aynı ben de onu diyorum işte.
Şimdi Suzuki'den.
Zubir. O kim?
Atar mıyız lan?
Sen kimsin?
Addai.
Arkana dön.
Hattayı.
Ver Kanada Kanada Kanada.
Emanuel Addai vuruyor.
Gol! İşte bu.
Oley şampiyon Karabağ. Oley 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 şampiyon Karabağ. Müthiş müthiş
Medina mıydı o?
Gel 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 gel.
müthiş.
Karabağ iki, Kopenhag sıfır.
Birleş, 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 birleş. Yuvarlak oluştur, yuvarlak oluştur. A, Z, C,
Azerbaycan, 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 Azerbaycan.
Müthiş bir sevinç var.
Tamam beyler.
Helal olsun be, helal olsun.
Allah da bizimle birlikte.
Meksika dalgası. Meksika dalgası.
Meksika.
Meksika dalgası.
Uzun
Gaddafi mi attı?
Müthiş gol attı. Yok yok şey attı Medina. Hatta oğlum o terörist miydi neydi?
Yok Medina değil.
yapamadı.
Yok o değil ya.
Atayı topu bıraktı.
Attı
Hatay,
Atay Atay.
attı attı.
Hatay.
Atay ne oğlum sen de vallahi
Heyecandan unuttum,
Şey
var ya.
heyecandan.
değil mi?
Boşluğu buldu, vurdu ve kaleci Kotarski böyle mağlup ediyor.
Portekiz Fransa Dünya Kupası finali Renato Sanchez golüdür. Bu her yerde nerede görsem bilirim. Müthiş gol.
O sanki Renato Sanchez değildi ya.
İşte tekrar tekrar izliyoruz.
Bir şey değil mi beyler?
Renato Sanchez.
Yok, yüz on altıda attı bir tane çocuk.
He, o Renato Sanchez diye hatırlıyorum ben.
Sağında Akunzade vardı.
Ya ya Renato Sanchez, Edgar, Eder.
Akdağ'ı
Eder miydi?
Şey
Eder de olabilir.
Eder, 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 Eder.
savunmayı ve kaleciyi mağlup ediyor.
Karabağ'ın adını belki beş yıl önce dünyada kimse bilmiyordu. Adamlar Şampiyonlar Ligi liderliğini oynuyor ya.
iki sıfır yaptı Karabağ durumu.
Bir şey diyeceğim, nabzım yüksek.
Yemin ederim hayretle izliyorum.
Tansiyonumu ölç.
Vallahi benim de kalbim küçük atıyor.
Kaç atıyor? Üç buçuk atıyordu az önce de şimdi rahat.
Şimdi dört buçuğa yükselmiş, rahatlık. Şimdi rejim rahatlık.
Son beş dakika.
üç oldu beyler, ben çok kötü oldum.
üç, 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 üç,
Top alanın
üç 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 üç
üç, üç,
dışında.
üç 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 üç.
üç, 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 üç. Küçük takıma üçten atılır.
Taca
Doğru.
Küçük takıma üçten atılır.
kullanıyor Beraber.
Devam. Devam. Vallahi billahi mükemmel oynuyor.
Jailson yükseklik kazandı top.
İlk yarı mükemmeldi. İkinci yarıda harika gidiyor. Konuşamıyorum artık.
Zaguye kullanacak.
Ben bir soluklanmam lazım bir dakika.
Akdağ'ı
Öldürüldü ya.
Aferin lan.
Akdağ'ı ceza sahasında içeriye kesti.
Atlayı. Atlayı.
Al.
Kafa vuruyor.
Atlayı. Sana atıyor atlayı diye sen
Musa Gurbanlı.
Abi yemin ediyorum şu çilek
atmayı.
Karabağ maçı galibine bitirebilirdi.
çileği harbiden koyacaktı yani.
Koydu koydu çoktan koydu da bu bütün Kopenhag'lara girecekti
İşte Emanuel Akdağ'ı
Bitti,
olsun.
ortası Musa Gurbanlı vuruyor.
bitti, bitti.
Top dışarı gidiyor ve maç tamamlanıyor.
Müthiş gurur
Karabağ
Şu
içerisindeyim ya.
Kopenhag'la
spikeri bir kapatayım abi zaten.
Allah'ım ya.
<laughs> Allah seni kahretmesin.
Adam diyor ki atlayı diyor. Atıyor topu atamayı.
Beyler ben hemen kısa bir konuşup topu size bırakayım. Kurban hocam, bütün on bir tane futbolcu, girenler çıkanlar, yirmili bütün Azerbaycan'ın Karabağ futbolcu grubu ve bizi izleyen, izlemeyen bütün Azerbaycan halkıyla gurur duyuyorum. Hepinize kurban olurum ben ya. Müthişsiniz. Bizi çok gururlandırıyorsunuz. Biz Türkiye'de yaşasak da inanın kalbimiz, onurumuz, gururumuz, her şeyimiz sizinle beraber. Kalbimiz sizle beraber atıyor. İyi ki de bugünleri yaşadık. Bugün Azerbaycan'ın ve Karabağ'ın zaferini en içten duygularımızla hissediyoruz. Sizleri ve desteklerinizi de bekliyoruz. Sizleri de çok seviyoruz. İnşallah şu kanalı bir elli bin yapalım. İnşallah Karabağ'da Şampiyonlar Ligi'nde lider takım olarak çıkartalım diyorum.
Ne güzel olur.
Karabağ'ı alkışlıyorum. Topu size bırakıyorum. Çok mutluyum.
O zaman ben de hemen devralıp Sungur'a bırakıyorum. Arkadaşlar müthiş zevk aldık. Gerçekten iki gündür Galatasaray'da, Karabağ'da rakibine resmen futbol dersi verdi. Mükemmel oyunlar, mükemmel sistemler. Çok kompakt oynuyor, çok takımla birlikte oynuyor. Takım uyumu mükemmel, oyuncular yardımlaşması, yürek koyması, kenardaki hocasının aklı, taktiği müthiş işliyor gerçekten. Harika bir proje şu anda Karabağ. İnanılmaz gidiyor. Nazar değmesin maşallah diyoruz. Gerçekten çok takdir edilesi bir takım şu anda. Gurur duyuyoruz diyorum. Sungur'a bırakıyorum.
Gurur duymakla birlikte kıskanıyorum. Karabağ vallahi
Kıskanacak bir takım.
Öyle.
kıskanılacak bir takım. Şu üç kulübü birleştir, şu başarıyı daha elde edemedik. ikide iki ile başlayan var mı Şampiyonlar Ligi'ne içimizde?
Yok.
Şampiyonlar Ligi'ne gidebilen bile yok hala. Avrupa'da yarışamayacak düzeydeyiz. Karabağ neler yapıyor ya? La helal olsun size haklı kardeşlerim.
Alkış.
Yemin alkış.
Can Azerbaycan.
Can Azerbaycan şu su itlerini havlattınız ya. Vallahi alkış.
Bravo.
Vallahi ben gurur duyuyorum, onur duyuyorum, şeref duyuyorum. Aha da şöyle abi, bizim bayrak burada maalesef ama sıkıntı yok. İ- İki devlet tek millet diyorum. Can Azerbaycan diyorum. Alkış.
Arkadaşlar videoyu e, videoya mükemmel bir beğeni istiyoruz. Minimum on bin beğeni olmalı bence.
Hak etti.
Arkadaşlarım da katılıyordur.
Hak etti.
İkide iki.
on bin beğeni ve kanala abone olmanızı bekliyoruz.
elli bin abone. Hak etti bu kadar. Bu
Hak etti.
İnşallah elli bin abone yapın arkadaşlar bizi.
kadar hak etti inşallah.
Minimum şu an kırk beş bin abonemiz var. elli bin abone desteklerinizi bekliyoruz. Azerbaycanlı abilerimiz, kardeşlerimiz, canlarımız, ciğerlerimizi bekliyoruz kanalımıza. Ayrıca Kick platformunda canlı yayınlarda oluyoruz. Canlı yayınlarımızı e, takip etmek, bizi dinlemek, futbol konuşuyoruz. Karabağ'ı da konuşuyoruz, Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ı. Mutlaka sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Kick platformunda açıklama ve yorumlarda sabit mesajlarda olacak. Sağ olun, var olun diyorum. Arkadaşlarım ekleyecek bir şey yoksa videoyu kapatalım.
Bu gururu inşallah bu gece hep beraber paylaşalım. Yarın da paylaşalım. Bu videoyu da paylaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri gerçekten çok seviyoruz. Sizlerle beraber üzülüyoruz. Sizlerle beraber seviniyoruz. İyi ki varsınız diyorum. Başka ekleyecek bir şeyim yok. Görüşmek üzere.